Mustafa Ali. Mustafa Ali. Mumu. Mumu. Mumu.
Allah! Ne oluyor? Ne oluyor? Nenemin topuzu, elleme topuzu! Hırsız var!
Ay, ödümü koparttın Mustafa Ali. Kabus falan mı gördün sen?
Gördüm herhalde. Oy. Senin ne işin var bu saatte ayakta?
Susadım. Susadım, su içmek istiyorum.
Bana da ver bir bardak. Dilim damağım kurudu korkudan.
Al bakalım. Ay sakin Mustafa Ali, sakin.
Sen niye ayaktasın?
Söyledim ya. Susadım Mustafa Ali, susadım. Hadi yat sen. Yat. Ver bana onu, ver. İyi geceler Mumu. İyi geceler. İyi geceler.
Ne oluyor ya? Çarptık mı?
Yok ya. Çarpmadık da çarpılıyorduk ya. Geberdim abicim yorgunluktan. Allah aşkına birazcık sen kullan.
Daha yeni değiştik be abi.
Ama anla beni ya. Uzun yolda geceleyin bu şerit çizgileri bildiğin hipnoz etkisi yaratıyor abicim bana. Sen daha dayanıklısın. Hadi abicim.
Tamam mı? İyi misin?
Tamam, sıkıntı yok. Açıldım ben.
Aslan kardeşim benim.
Oh, şunu al abi. Bismillah.
Bak o şeritlere çok dikkat et ha. Aman diyeyim.
Tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Aman yavaş. Acelemiz yok.